Şimdi arkadaşlar, e, bu uygulamamızı biraz geliştirdik. Bu dürümcü uygulamamızı. Dedik ki müşterinin adını ben buradan alayım. Telefon numarasını alayım. Adresini alayım. Müşteri oluşturayım. Burada müşteriyle ilgili bilgimi verdim. Dedik ki ekmek dürümcü ama ekmek alacağız dürümcüden. Hadi öyle olsun. beş lira dedim. Stok miktarını girmiştim. Stokta otuz tane olduğunu söylüyor. Sonra ben stoğa bir yirmi tane daha koymak istiyorum. Stok güncelle butonumu yapmıştım. En son bunları yapmıştık. Şimdi ben aslı olarak sipariş veriyorum. Buradan elli taneden otuz beş tanesine sipariş verdim. Borcumu falan hesaplıyor. Bunların hepsi metotlar arkada çalışan ve on beş tane kaldığını otomatik gösteriyor. Ee, raporla metodum da şimdiye kadar şimdiye kadar tüm oradaki yazılan logları tutan bir şeydi. Yazma işlemi tamamlandı, bitirdim. Bir de T X T dosyası oluşturmuştum. Buna benzer bir şey yapmanızı beklemiştim. Ee, şimdi size şunu verdik. Bunun aynısını G U I'de yazma işlemini yapmadan şu an yapıyorum. Tamam mı? Açtım bir tane proje. Yeni proje açıyorum. Ne bu? Banka. Banka diye açıyorum. Tamam. Bir tane normal class oluşturuyorum. Müşteri class'ı. Şimdi müşterinin içinde ne olacağını ben size söyledim. Bir tane integer müşteri numarası olacak. Bir tane string adı olacak. Bunu böyle yazdıktan sonra gerisi zaten otomatik yapıyorsunuz. Insert kodla constructor kuruyorsunuz. Bu kadar ve insert kodla get setter'ı koruyorsunuz. Ama bu metotları tabii ki siz elle yazdığınız için dönemin başında biliyor olduğunuzu varsayıyorum. Yani burada kodları anlıyor olmanız lazım. Get metodu ne, set metodu ne? Bu bu kadar. Burada ekstra bir tane metot yazın istemişim. Demişim ki müşteri bilgi ver metodu. Ve string bir şey döndürsün istemişiz. Public, bir tek ekstra yazacağım metot buydu. Ve string bir şey döndürecek. Müşteri bilgi ver metodu. Müşteri ile ilgili bilgi verecek. Bir tane S string'i hazırlıyorum. Ya da bilgi diye bir string hazırlayayım. Ee, Diyeceğim ki müşterinin adını vereyim. This nokta get ad için için bu kadar. Şimdi bunu döndürüyorum. Return'le bilgiyi döndürüyorum. Daha sonra bunu text area'ya çağıracağız bu metodu. Dolayısıyla text area'da o bilgi açık gösterilecek. Bitti. Müşteri metodu bitti. Bu kadar. Kaç dakika oldu? iki dakika. Yeni. Bu da banka hesabı. Değil mi? Onu demiş. Banka hesabı adlı bir sınıf, müşteri ve iki tane integer verisi var. Bir tane müşteriden M dedim. Bir tane integer
Müşteri.
hesap no dedim. Bir tane de integer bakiye dedim. Müşteri sınıfının bir nesnesi şeklinde bunu buraya çağırdım. Daha sonra buraya bir yapılandırıcı. Yapılandırıcı da G U I'ye koyacağım ben şimdi bunu. Basit olsun diye şimdilik böyle yaptım. Get set metotlarını kuruyorum. Şunları da private yapayım. Tamam mı? Başka? Ne demişim? Para yatır ve para çek metodunu yap demiş. O da string döndürsün, para çeksin ve ne kadar bakiye kaldığını mı göstersin? Ne kadar para yatırıldığını göstersin. Tamam. Bu metot da şöyle. Public string para yatır. Para yatır diye nitelik yazan arkadaşlarımız var. Nitelik yazmayacaksınız. Metot yazacaksınız arkadaşlar. Geçen vizede de bunun kağıt üzerinde sormuştum zaten. Nedir? Para yatır metodu ne yapacak Onur? Ne yapacak?
Bakiye artı.
Bakiyeye bir tane integer değer vereceğim ben buradan miktar diye.
Artı
Miktarı ekleyecek. Bunu da aslında bakiyeyi set edecek. Yani bakiyeyi değiştiriyorum. Neyle? Şu anki bakiyeye artı bir de miktarı ekleyerek. Değiştirdim. Ee, diyeceğim ki Bu ne kadar? Miktar kadar, miktar kadar para yatırıldı diyeceğim. Yatırıldı. Şimdiki bakiyeniz. Şuraya da bakiyeyi çağırayım. This nokta get bakiye. Bu kadar. Return s. Var mı sıkıntı para yatırda? Bakiyeyi set ettim. Neyle set ettim? Miktar kadar ekledim bakiye, onu set ettim. Aynısının e, çıkarma işlemiyle olanını para çekte yapacağız. Bu da para çek. Burayı sadece eksi yapacaksın. Şu kadar para çekildi diyeceksin. Şimdiki bakiye de şu diyeceksin. Bitti. Bu da bu kadar. Kaç dakika? üç. Parayı da çektim. Bir de hesap bilgisi ver diye bir metot istemişim. O da şuradaki bilgi verle çok benzer olacak. Mesela şunu kopyalayalım. Şu an hesaptayım. Müşteri bilgi ver değil, hesap bilgi ver diyeceğim. Hesap. Şimdi, şimdi arkadaşlar burada müşteri diye bir tane nesnem var değil mi? Bu müşteriyi ben nesne olarak alıyorum burada. Nokta, o nesne olduğu için onun metotlarını çağırabilirsin. Adı metodunu mesela çağırabilirsin. Get adı. Müşterinin adını çağırabilirsin. Şu haliyle şu bir nesne. Get müşteri. Çünkü banka hesabında gördüğün gibi bir tane müşteri cinsinden niteliğim var. Bunu ben çağırdığım zaman nesne olarak elime gelecek. Bu nesnenin neleri var? Bakın burada bu nesne, müşteri nesnesi neyi var? Adı var, müşteri numarası var. Ben buradan adını çağırabilirim bilgisi için. Adlı müşterinin hesap no'su diyeceğim. This nokta hesap numarasını çağırayım oradan. Get hesap no.
Toplam bakiyeyi de burada çağırayım. This nokta get bakiye. Tamam. Bu return bilgiyi de döndürdüm yine. Şimdi geldik G U I tarafına. Buraya kadar metot yazdık sadece. Oradaki gösterilen metotları yazdık. G U I'de arkadaşlar şöyle JFrame'i seçiyoruz. Eğer burada yoksa JForm seçen arkadaşlarımız olmuş. Ee, o çalışmıyor. JFrame main metot var içinde. Şu an şurada böyle main metodun olduğunu gösteren bu yeşil işe play işareti var. Dedik ki bir tane e, text field koyuyorum. Müşteri oluşturmak için. İkincisini de koyuyorum. Kaba taslak hızlıca yapıyorum. Bir tane de buton koyuyorum. Müşteri oluştur butonu bu. Bu da müşterinin adını ve müşterinin numarasını alacak diye. Müşterinin adını ve e, neydi o? Müşterinin numarasını. Yani buraya integer gireceğim. Buraya bir tanesine integer, bir tanesine string gireceğim. Bir tane de şuraya text area değil de e, text area mı? Label koyayım. Ama şunun hepsine olmaz galiba. Text area koyayım. Şuraya da bilgilerimizi yazdırsın. Şimdi şunun adı şuradan JTextField bir. Şu da JTextField iki. Buna bastığım zaman müşteri oluşturacak. Gidip yani müşterinin yapılandırıcısını çağıracağım. Ama önce bir tane string çağırıyorum. Ee, JTextField nokta doğru yazamadık mı?
Ha bir. JTextField bir. Nokta. Doğru yazdıysan zaten yeşil oluyor. Onun ismi get text. Aldım. Oraya girilen ismi aldım. Scanner'la nesneyle alıyordun ya scanner'la. Burada da direkt e, şeyden alıyorsun. Text field'dan. Bu da müşteri numarası olacak. JTextField nokta iki nokta get get text almıyor çünkü bunu parseInt ile integer integer sınıfının integer'a çevirme metodu vardı hatırlarsanız. Yani şuradaki alınan text'i ben integer'a çevirdim. Integer sınıfının parseInt metodunu çağırarak. Dolayısıyla integer'a gönderdi. Şimdi bir tane nesne oluşturuyorsun. Ee, şimdi ben bu nesneyi hesapta da oluşturacağım için şu tepeye oluşturuyorum. Hesapta da kullanacağım için. Müşteri M dedim. Bu M eşittir yeni bir müşteri. Adla ve M No ile oluşturulacak. Önce müşteri numarası sonra mı attı? Evet. Önce müşteri numarası sonra adı alıp yapılandırıcı bu. Az önce yazdığımız hazır yapılandırıcı. Bu yapılandırıcıya o değerleri geçtik. Ee, şeyi oluşturduk. Müşteriyi oluşturdum. Diyeceğim ki müşteriyi oluşturdum. Müşterinin bilgisini text field'a atayım. JTextArea mıydı? Set text diyorsun. Nokta set set text. Buraya da müşteriyle ilgili bilgi ver metodunu çağırdım. O da string bir şey döndürüp buraya aktaracak. Şimdi ilk başa isim dedim değil mi? Aslı. Açıldı. Bunun aynısını banka için yapacağım. Ee, hesap için yapacağız. Hesapta ne lazımdı?
Hesap numarasıyla bakiye. Alacağım buraya hesap numarasını, bakiyeyi. Şu şekilde bunu kopyalayayım. Bu üç olacak. İkisi de integer olacak bu sefer. Hesap numarası da bakiyede. Dolayısıyla parse int yapacağız. Aldık. Şimdi hesabı oluşturabilirim. Ee, banka hesabı B eşittir new. Müşteri vardı az önce oluşturduğumuz, onu alıyorum. Hesap numarasını alıyorum. Bakiyeyi alıyorum. Önce bakiyeyi mi alarak yapıyorduk? Bakalım. Buradaki yapılandırıcının sırası önemli. Hesap numarası ve bakiyeyi almış. New, ha. Banka hesabı. Tamam, müşteri sınıfından bir müşteri. Müşteri int int. Pardon, şurada herhalde şey var. dört olacak bu. Değil mi? Öyle miydi? üç, dört. B new banka hesabı müşteri int int. Ha, müşteri istemiyorduk zaten. Müşterisiz açmıştık biz onu. Banka hesabı açıldığı için text area'ya gene ben banka hesabı bilgilerini yazdırayım. Bu bilgileri yazdırsın. B nokta. Neydi metodun adı? Ha, hesap bilgisi ver metodu. Bu da böyle.
İlk başta ne girecektim? Hesap numarasını. Bu da bakiyeydi herhalde. beş yüz lira diyelim. Şu an burada bir hata var. Bakalım neymiş.
Müşteriyi de çağırıyoruz ama şeyin içinde müşteri yok ya, onu.
Müşteri. Ha.
Neyi koymuyoruz?
Müşteri zaten şeyde var aslında ama. Ha, M'yi göndermediğimiz için sıkıntı. O zaman şurada şuna M'yi de ekleyeceğiz. Yapılandırıcıya müşteriyi de ekleyelim. Doğru. Oraya müşteri tanımlamadığımız için oradaki ismi alamıyor. Şimdi çalıştıralım. Bu neydi? Hesap numarası. beş yüz lira, yedi yüz lira da şey. Toplam yedi yüz lira diyor. Bir de para çekle para yatır kaldı. Onu da hemen iki dakikada yapacağım. Bir tane sadece e, text field koyuyorum. Bir tane buton. Buna para yatır diyorum. Bir tane daha buton. Bu da para çek olacak. Metotları doğru yazdıysanız bunlar basit şekilde çalışacak. beşteki veriyi alacak. Para yatır metodunu çalışacak. Şu banka hesabını yalnız biz burada global yapmamıştık. Onu bir globalleştireyim şuradan sadece öyle bir banka hesabı B'yi şöyle müşteri gibi globalleştirdim. Şimdi para yatır metodunda şuradaki integer'ı alalım. Evet.
Bu para miktarı B nokta para yatırda mıyım ben şimdi? Neyse. Hangisini demiştik? Tamam, para yatırdayım. Para yatır. Bu miktar kadarını yatıracak. J text area'ya da şuraya da. Şu para yatır metodu bir şey döndürüyordu. Onu da buraya buraya verebiliriz. Buraya yerleştirebiliriz. Hem parayı yatıracak ve buraya da gönderecek. Aynısını çek için de yapabilirsiniz. Daha da uzatmayalım artık. Müşteri oluşturdum. Bakiyesini sekiz yüz lira yaptım. Buraya iki yüz lira daha para yatırayım. bin lira oldu. yedi yüz lira çekeyim. Para çek de yani yapmadık değil mi? Tamam. Sonuçta böyle. Aynısını yaparsınız artık. Dersimiz de burada bitmiş oldu. Kaç dakika sürdü? Buçukta mı başladım? on beş dakika.
Hocam bir yirmi dakika oldu ya.
Güzel.